Kurulu Başkanımız, Sayın Güngören Belediye Başkanı, değerli basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler. Merter'e Değer Katanlar ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz. Sayın Gürbüz Oruç'u sahneye davet ediyorum.
Gerçekten çok iyi bir ekip olduk. Tabii bu ekibi böyle geliştirirken Doktor Ömer Bolat Ticaret Bakanı oldu. O da bizim için bir şanstı. Böylece daha da güçlendik. Yani sivil toplum örgütleri hep birlikte çok güzel bir enerji yakaladık. Bakanlığımız bize her konuda destek olmaya, istediğimiz zaman ulaşılır bilir olmaya olmalarından dolayı bize her zaman destek oluyor. Bu anlamda da kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii biz bunları yaparken ticaretimizin durağan bir döneme geçtiğini de gördük. Bazı sebepler ve nedenlerden dolayı ama hep şunu söylüyorum. Biz Merter olarak çok şey başardık. Bunu da başaracağız. Çünkü başta söyledim ya, ticaretin şekli değişiyor. Bu şekilde ayak uydurursak hiç kimse bizim rakibimiz olamaz. Geçmişte Çin vardı, başka ülkeler de vardı ama biz hep var olduk. Bundan sonra da var olmaya devam edeceğiz.
İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkan Vekili Sayın Mustafa Paşahan'ı sahneye davet ediyorum.
Topluma katkı sağlayan, çalışanlarını ve paydaşlarını değerli kılan, çevresel ve sosyal sorumluluklarını gözeten firmalar bugün değil, gelecekte de başarı kavramını yeniden şekillendirecek olanlardır.
İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Öksüz'ü sahneye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, değerli konuklar, tekstil sektörü ve hazır giyim sektörü birbirini tamamlayan Türkiye'nin en güzide sektörleri. Zaten veriler de bunu gösteriyor. 2023 verilerine göre katma değerde ve istihdamda birinci, üretim değeri ve ciroda ikinci, ihracatta ise üçüncü sırada yer alıyoruz. Ve bunu da rakamlarla kanıtlıyoruz. Yani pozitif ayrımcılığı Sayın Bakanım hak ediyoruz. Sayın Bakanıma da Allah razı olsun. Her türlü organizasyonlarda yanımızda, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Bu fuar açılışları olabilir, bu tür buluşmalarda bakanlığımızın katkılarını her zaman yanımızda hissediyoruz.